Hazreti Şeyh Abdullah ibni Mubarek Kaddesallahu Sırrahul Aziz. Abdullah ibni Mubarek Hazretlerine Şehinşahı Ulema derlerdi. İlim ve şecaat, hüner ve sehavet içinde naziri yok idi. Tasnifleri meşhurdur. Tevbesinin sebebi bir avrata aşık idi. Kışın soğuk bir gecede maşukasının evinin diyarı altında durdu. Maşuka da divar üstüne çıkmıştı. Birbirine karşı hayran olup durdular. Müezzin sabah ezanını okurken Abdullah yatsı ezanıdır sanıyordu. Gün doğmaya başlayınca bildi ki aşka gark olmuştu. Maşukası dedi ki, "Ey mübarek oğlu, utanmaz mısın ki bütün gece nefsin için ayakta durursun? Eğer imama uymuş olaydın, imam da namaz içinde Kur'an'ı uzataydı, melul olurdun." Abdullah bu sözü işitince içine ateş düştü. Derhal tevbe eyledi. İlim ve Kur'an'la meşgul oldu. Bir mertebeye erişti ki, bir gün anasının evinde uyurken anası geldi. Gördü ki kim bir yılan bir nergis dalını ağzına tutmuş, Abdullah'ın sineklerini kovalıyordu. Abdullah Merv şehrinden Bağdat'a geldi. Bir eğere indi. Atını salıverdi. Namaza durdu. At gayet pahalı değerde olduğu halde bıraktı gitti. Bir yıl hacca gidip hacdan fari oldu. Uykusu geldi. Rüyasında gökten iki melek indiğini gördü. Birbirleriyle bu yıl hacda üç yüz bin kişi vardı. Fakat hiçbirinin haccı kabul olmadı diye konuşuyorlardı. Abdullah uyku halinde bu kadar uzak yerlerden gelen bunca kimselerin emekleri zayi mi oldu dediler. Şam içinde bir eskici vardı. Ona Ali bin el-Muvaffak derler. Bu yıl hacca gelecekti, gelemedi. Fakat mücerret niyetiyle haccı kabul olundu ve cümle hacıları da ona bağışladılar. Abdullah anlatıyor. Uyandıktan sonra bu zatı gidip göreyim dedim. Şam'a gelip aradım. Buldum.
Adın nedir dedim. Ali bin el-Muvaffak'tır dedi. İşini sordum. Eskiciyim dedi. Rüyamı söyleyince Ali bin el-Muvaffak nara vurdu. Düştü. Bayıldı. Aklı başından gitti. Kendine geldiği zaman bu ne haldir diye sordum. Dedi ki, ya şeyh, üç yıldır hacca niyet ederim. Paramın kifayetsizliğinden gidemedim. Bu sene beş yüz akçeye ibla ettim. Hareket edeceğim sırada komşudan bir et kokusunu duyan ve hamile olan refikam çocuğu düşürmesin diye bana biraz olsun istemem için ısrar etti. Gittim. Eti pişiren evden biraz talep ettim. Vermediler. Esbabını izah eden zat, üç gündür çocuklarının aç olduğundan bahsile, ölmüş bir eşek etinden kestiği ve alıp getirdiği, çömlekte kaynatan etin bu olduğunu anlattı. Zaruret halinde biz yiyeceğiz. Fakat size haramdır, nasıl vereyim ki, dedi ve ağladı. Çıkardım beş yüz akçeyi sadaka verdim. Bu yıl benim haccım bu olsun dedim. Nakildir. Abdullah'ın bir kulu vardı. Efendisine her gün bir akçe verecekti. Birisi, senin kulun her gece kabir açar, kefen soyar haberini verince Abdullah gece olunca ardına düştü, gözetledi. Kulu bir kabir açtı, içine girdi. Bir zaman içinden çıkmadı. Abdullah yanına gitti. Gördü ki bir mihrap var. Ol kul bir palas giymiş, yüzünü secdeye koymuş. Öyle görünce Abdullah da ağladı ve geri dönüp evine geldi. Namazla meşgul oldu. Sonra gene geri geldi. Gördü ki kim kul namaz kılıyor. Sabah yaklaşmıştı. Diyor ki, İlahi, ol mecasi efendim benden nesne diler. Müflisler sermayesi senin ve benim hacetimi sen bilirsin. Derhal gökyüzünden bir nur indi. Ol nur içinde bir kızıl altın geldi, kulun başına düştü. Abdullah görünce takatı kalmadı. İleri vardı. Kulunu kucakladı ve gözünden öptü. Kul hocasını görünce kaygılı oldu. Hakka niyaz eyledi.
İlahi, çün benim pendimi yırttın, zarımı aşikare eyledin. Artık dünyada rahatım kalmadı. İzzetin ve celalin hakkı için canımı al dedi. Derhal düştü, can verdi. Abdullah mütehayyir oldu. Dostlarına haber verdi ve kulunu kendi eliyle yıkayıp namazını kıldı. Abdullah dedi ki, her kimde edep yoktur, sünnetten mahrum olur. Her kim sünnet beklemez, farizadan mahrum olur. Her kim fariza beklemezse, marifetten mahrum olur. Her kim marifetten mahrum olur, tevhidden mahrum olur. Her kim tevhidden mahrum oldu, kafir oldu. Mehmed Zahit Kotku, Tezkiretü'l Evliya, Feriduddin Attar.